Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamın konusu vasilik. Yani vasi kimdir? Kimlere vasi tayin edilir? Vasilerin yetki ve sorumlulukları nelerdir? Vasileri kim tayin eder gibi soruların yanıtlarını size aktarmak istiyorum. Bunun nedeni şu. Günlük yaşam içerisinde çok sık karşılaştığımız bir olaydır bu. İşte falanca zengin, büyük zengin bir ailenin veya holding sahibi bir ailenin aile bireylerinden herhangi birisinin kendi işlerini yapamaz hale geldiğini iddia ederek mirasçıları veya ortakları mahkemeden vasi tayin edilmesini istediği türünden haberleri sık duyarız. Veya falancanın çocukları babası için vasi tayin edilmesini istemiş diye haberleri de okur, izler, mutlaka duyarız. O nedenle yaşamın içerisinde vasiliğin bir karşılığı var. Vasilik nedir sorusunun yanıtını aramamızın bir diğer nedeni de şu. Tapu ve kadastro müdürlüklerinde, diğer kurumlarda olduğu gibi özellikle tapu ve kadastro müdürlüklerinde temsilen yapılan birçok işlemde vasinin yetkileri ve vasilik ciddi bir yer tutar. Bu nedenle ben vasiliği daha rahat anlaşılır bir biçimde ama medeni kanunda ilgili maddelerde tanımlanmış olan çerçeve içerisinde size aktarmak istiyorum. O zaman öncelikle vasi nedir sorusunu sorarak işe başlayabiliriz. Vasi, yaşı küçük olan, yani on sekiz yaşını tamamlanmamış, tamamlamamış ve annesi babası olmayan, kendilerine de veli tayin edilmemiş olan yaşı küçükler için ve ayrıca ergin olmasına, yani on sekiz yaşını tamamlamış olmasına rağmen kendi işlerini bir biçimde yapamaz hale gelmiş olan kısıtlılar için mahkeme tarafından tayin edilen temsilcilerdir. O yaşı küçük olan çocukların veya kısıtlı olan ergin kişilerin bütün işlerini takip etmek, sonuçlandırmak, hukuken onları temsil etmek için mahkeme tarafından atanmış, tayin edilmiş kişilere vasi denir. O zaman vasi denildiğinde mutlaka ya yaşı küçük, velisi olmayan bir küçükten bahsedildiğini ya da bir biçimde yaşı küçük olmamasına rağmen on sekiz yaşını tamamlamış ve daha fazla yaşlarda olmasına rağmen kısıtlı hale gelmiş olan ergin insandan bahsedildiğini bilmiş olmamız gerekiyor, bilmemiz gerekiyor. Vasinin bu tanımını verdikten sonra vasiyi kim atar? Denetimi nasıl olur sorusunu soralım. Vasiyi sulh hukuk mahkemesi atar. Talep üzerine gerekli incelemeyi, araştırmayı yaparak o insana vasi tayin edilmesi gerekliyse, yasal olarak bunun nedenleri varsa, kanunen bu konulmuş olan koşullara uygunsa sulh hukuk mahkemesi vasi tayin eder.
Vasilerin denetimi asliye hukuk mahkemelerine aittir. Yani atama makamı, vesayet makamı, sulh hukuk hakimliği, denetleme makamı, denetim makamı da asliye hukuk hakimliğidir. Peki kimlere vasi tayin edilir sorusunu sorarak tanımın içerisinde anlatmaya çalıştığımız şeyleri biraz ayrıntı yanlarıyla ele alıp anlatmaya çalışalım. Birincisi, velayet altına alınmamış, annesi babası olmayan, yaşı küçük çocukların temsilci olarak birisi tarafından temsil edilmesi gerektiğinde onun hukuki işlemlerini takip edip yapabilmesi, hukuk adına onu temsil edebilmesi için vasi tayin edilir mahkeme tarafından. Demek ki yaşı küçük olanlara vasi tayin edilir. İkincisi, akıl hastalığı veya akıl zayıflığı nedeniyle kendi işlerini yapamaz hale gelmiş olan ve bu nedenle de kendi işlemlerini, işlerini yapamadıkları için birilerinin yardımına ihtiyaç duyan insanlara yine sulh hukuk hakimliği, vesayet makamı vasi tayin eder. Üçüncüsü, savurganlık, alkol ve bağ, diğer uyuşturucu maddelere bağımlılık, düzensiz, ölçüsüz bir yaşam, dağınık bir yaşam. Bu tür sorunları, problemleri olan ve bu problemleri, sorunları kalıcı hale gelmiş, kendisine ve çevresine zarar veren bir boyuta çıkmış ise bu tür insanlara da vasi tayin edilir. Bir diğer neden, bir insan bir yıl ve fazlasıyla özgürlüğünü kısıtlayan bir mahkumiyet cezası almışsa, tutukluluk demiyorum, mahkumiyet bir cezası almış ise o kısıtlı kabul edilir, ona vasi tayin edilir. Peki bu kısıtlı kabul edilme, yani mahkumiyet alma, ceza alma, bir yıl ve fazlası ceza alma durumu hangi tarihten itibaren vasi tayini başlar? Cezanın alındığı mahkeme kararı tarihinden itibaren vasi tayin edilir. Yani o mahkeme kararının kesinleşmesi beklenilmeden mutlaka vesayet makamı vasi tayin eder ve o vasi onun ondan sonraki bütün işlemlerini temsilci olarak o yapar, o takip eder. Bir de yurt dışında diyelim bir yıl ve üstü bir mahkumiyet cezası almış olan insan varsa bunların vasi tayini nasıl olur? Onlarda da aynı şekilde cezanın alındığı tarihten itibaren ya bulunduğu yabancı ülkenin, yani cezayı aldığı yabancı ülkenin yasalarına göre kendisine vasi tayin edilir ya da Türkiye'deki Sulh Hukuk Mahkemesi tarafından o insana vasi tayin edilerek e, vasisi tayin edilmiş olur. Bir başka vasi tayin edilme nedeni de şudur. Özellikle Medeni Kanunumuzun dört yüz sekizinci maddesinde bu çok açık belirtilmiş. Bir insanın kendisi kendi işlerini yapamaz hale geldiği, hastalıkları ve benzeri nedenlerle, yaşlılığı nedeniyle işlerini takip edemez hale geldiği, bunun için kendisine bir vasi tayini gerektiğini talep ederek vasi tayin isterse mahkeme bu durumu tespit ederek ona vasi tayin edebilir. O zaman vasi tayin edilmesinin nedenlerini, hangi hallerde bir insana vasi tayin edileceğini medeni kanundaki tanımlarıyla koymuş olduk. Bir diğer şey, vasi tayin edilirken mahkeme neleri öncelikli bir durum olarak ele alıp değerlendirir? Öncelikle vasi tayin edilecek insanın eşi var ise ve özel bir neden de yoksa mutlaka eşinin veya yakın akrabalarının, hısımlarının vasi tayini, vasi olarak tayin edilmesini mahkeme öncelikle dikkate alır ve ona göre davranır. Bir de yine Medeni Kanun'un dört yüz on beşinci maddesine göre kendisine vasi tayin edilecek insanın aklı melekeleri yerinde ise, sorunlarını, problemlerini, ihtiyaçlarını çok iyi biliyorsa kendi isteğine göre, değilse onun annesi babası var ise onların isteğine göre kimin vasi tayin edilmesi isteniyorsa o insanın vasi tayin edilmesi için mahkeme gerekli özeni mutlaka gösterir. Vasiliği kabul yükümlülüğü diye bir şey var mı? Zorunluluk var mı? Yani mahkeme herhangi bir insanı, yakınını, hısımını veya başka birisini vasi olarak tayin etti. O insan bu vasiliği, bu yükümlülüğü kabul etmek zorunda mıdır? Eğer mahkeme vasi olarak tayin etmiş olduğu insan, kendisine vasi tayin edilen insanın ikamet ettiği yerde oturuyorsa mutlaka bu yükümlülüğü kabul etmek zorundadır. Bu da Medeni Kanun'un dört yüz on altıncı maddesinde çok net olarak vurgulanmıştır. Peki vasilikten kaçınma halleri nedir? Yani vasilikten kaçınabilir mi? Ben bu görevi yapmak istiyorum diyebilmek için haklı nedenler var mı? Bu da Medeni Kanun'un dört yüz on yedinci maddesinde sıralanmış. Birincisi, eğer vasi tayin edilen insan altmış yaşının üstünde ise bunu gerekçe göstererek vasilikten kaçınabilir. İkincisi, bedensel özürleri var, sürekli özür, özürlüdür, sürekli rahatsızlıkları var, kalıcı rahatsızlıkları var. Bu nedenle vasilik yükümlülüğünü, sorumluluğunu yerine getiremeyecekse, bunu belgeliyorsa yine vasilikten kaçınabilir. Bir diğer neden, dörtten fazla çocuğun vasiliğini üstlenmişse yeni bir vasilik görevini kabul etmeyebilir.
Bir başka neden, birisinin ergin bir insanın vasiliği varsa üzerinde ikinci bir ergin insanın vasiliğini kabul etmek istemeyebilir veya ondan kaçınabilir. Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanı ise, Cumhurbaşkanlığının dışında Millet Meclisi üyesi ise, Bakanlar Kurulu üyesi ise vasilik yapmak görevinden kaçınabilir, onu istemeyebilir. Hakimler, savcılar da vasilik yapma görevinden kaçınma hakkına sahiptir. Peki medeni kanunda kesinlikle vasi olamaz denilen insanlar var mıdır? Evet, bu da Medeni Kanun dört yüz on sekizinci maddesinde net olarak konulmuş. Bir, kısıtlılar, yani kendisine vasi tayin edilmek durumunda olan insanların vasi olması mümkün değil. İki, kamu hizmetinden yasaklanmış olanlar kesinlikle vasi olamazlar. Üç, kendi menfaatinin vasi tayin, vasisi olacağı insanın menfaatiyle çelişeceği çok net olan insanlar kesinlikle vasi olamazlar. Dört, ilgili vesayet makamı hakimleri vasi olamazlar. Peki vasilik kararının bir süresi var mı? Bu da Medeni Kanun dört yüz elli altıncı maddesinde çok net olarak belirlenmiş. Genellikle mahkemeler, vasi tayinini yapan mahkemeler iki yıllık süreyle vasi tayin ederler. Ve her bitişiyle birlikte iki yıl daha bu süreyi uzatabilirler. Bir insan, vasi tayin edilen insan dört yıl bu işi yaptıktan sonra ben vasilik görevini yapmak istemiyorum, bu görevden kaçınmak, bu görevden uzak tutulmak istiyorum diyebilir. Böyle bir hakkı var. Vasilik konusunu bundan sonra yapabileceği işlemler, izinle yapabileceği işlemler, izinsiz yapabileceği işlemler olarak bir başka video ile size yine devamını anlatacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.